Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 3 The Asian Dynasties'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biz Lost Ship gemileri kurtarmıştık. Rescue the Winners. Şimdi buradan kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım neler olacak ve neler bitecek. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar GTA Vice City bir videosu daha gelecek. Bayağı izlenme olmuş. Ben de baktım. Bayağı videolarım falan. Bu arada kanalımın izlenme süresi saat 47-48'lerde bir şey. 4000 izlenme saati ihtiyacım var ve de 1000 abone. Tamam, abone ilerler ama benim birazcık izlenim süresi çok olması lazım arkadaşlar. Benim en çok izlenim süresine ihtiyacım var. Bir ara kışın 200-300'dü. 45-46'ya düştü. Umarım inşallah bu kanalı sizlerle birlikte büyütürüm. Şey de olur. Yani gerçekten çok istiyorum. 181 tane abonem, 128 video var bu an. Umarım bana destek olursunuz arkadaşlar. Bu videolarda bir haftayı çok bir hafta GTA videoları falan gelecek. GTA'yı bitirmeye az kaldı biliyorsunuz. Yani kanalı geliştirmek benim için bayağı bir önemli. Hani bunu sizlerle birlikte başarırız umarım. Ya öyle yani diyebilirim. Ona bu ne? Öyle diyebilirim. Neyse benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenirsiniz videolarımı falan. Şimdi ne oluyor?
I have spotted our captured companions, but the enemy are too many.
Aa, bu bölüm.
This is not the time for cowardice. Our companions depend on us to rescue them before they reach the hostiles' camp.
Tamam, gideceğiz. Yapacağım bu sefer. Tamam lan, yapacağım bu sefer. Şimdi bunu ben daha önceden yapmayı denedim. Stop the person. Ha, tamam. Şunu bir deneyek mi lan? Aa, bu olmuyormuş.
The forest is too thick. We will never reach the convoy in time to attack.
Şöyle bir vuralım bakalım buradan böyle. Buradan geçemiyoruz. Oo. Çok kötü vurdu arkadaşlar. Aha. Gebertti vallahi. Şu options'a bir tıklıyorum da her dakika bunun pikseli falan düşüyor. Ayarlıyorum arkadaşlar, uyuz oluyorum ha. Tamam. Bakalım. Hı. Şimdi çok HD oynayabilir şu an. Vur lan ağacına. Oo, girdik abi. Tamam, girdik. Vallahi girdik. Şimdi çok kötü girdik. Tamam.
Captain, your crew is scattered all over this jungle.
Şunlar bir
You must hurry. Our friends face a grim fate at the hands of these natives.
olmuyor abi. Bunu bir yapın bakayım. Tamam kardeş, sen sıkıntı etme. Şimdi biz bunların hepsini halledeceğiz.
Captain, another tribe of natives lives in these lands.
Şunları bir vuracağız. Gözünü çıkaracağız bunların.
Perhaps we should gain their trust. Become allies.
Dur şunun şeyi gitsin.
献下命令。好的。
是的。
Şunun bir yumruk atışı falan gelsin de bunun ona göre yapacağız. Ne diyor arkadaşlar? Find and free and stop the prisoner diyor. Yani bunu diyor durdur gibilerinde falan şey
什么？
预 备就绪。
yapıyor da. Şimdi ben Medicine adam da alacaktım da Medicine adam bilmiyorum.
是的。预备就绪。请下命出发。
救命！
好的。
攻击！
Oha nasıl vurdu gördünüz mü? Dur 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 dur
击！
预备就绪。
Leo Chen.
请下命令。
是的，准备就攻击。
是的。预备就绪。
献下命令。
请下命令。
请下命。好的。
是的。出发。预备好的。准备。是的。
是的，出发。好的。
Şuna bir tane el ateş et de şurada dursun. Şu kaplanları falan jaguar mıdır?
救命！
Onları bir öldürelim.
是的。
Bize çok lazım. Lan bunlara niye sataşıyorsun?
预备就绪。
Dur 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 dur. Villacılara sataşıyor ya. Dur dur dayan kız dayan. Aa.
请下命令。是的，好的，是的。
Tekmeyi bastı abi adam. Anam iki askerim gitti. Allah belanı versin kaplan seni.
准 备就出发。
准备就绪。
Askerim gitti kankişler.
准备好了。
Kaçtı? 600 müydü? Şuradan bir tane bir kuralım da şöyle bir.
建筑工。
Bir şey olur.
什么？
预备就绪。
Beni iyileştirme.
准备。
Git onları iyileştir.
好的，准备。
Gözünü seveyim. Bende hiçbir şey yok. Bu iyileşir zaten de hareket etme diyor.
好的，准备。
Dur.
好的，准备。出发，准备，出发。好的，准备。是的。预备就绪。好的，准备。出发。
We cannot help our friends while lying dead at the foot of these gates.
好的，准备。
Find another way.
好的。
Abi biz buradan nasıl ilerleyeceğiz şimdi? O çok sıkıntı bizim için ya. Aa bak burada bir yol yapılmış. Tamam abi bunları şurada kurtaracağız.
好的，准备。准备。好的，准备。
Şurada bir yol yapılmış. Orayı hiç girmeyelim.
好的。
Burası çok sakat işe benziyor. Ay, girersek çıkamayız gibilerinde mal olur bize.
好的，准备。
准备 好了。
Biz en iyisi arkadaşlar
是的，粮食工。
şunları da falan alalım da bunlar bizim için çok rahat rahat falan olur.
准备伐木工。
Thank you, Captain. Let us join you.
什么？
These hostiles are fierce.
好，是的，好的，
You will
Şunları bir
好的。
need our help.
getirelim. Nereye götüreceğiz villagerları? Ya bizde mi kalacak?
遵命。
Tamam abi bizde kalsın.
准备就绪。遵命。好的。
Şey yapalım şunlar kalsın ne olur ne olmaz. Bizim şu villagerları getirmemiz çok iyi oldu.
是的，好的，准备，好的，准备。
Bu arada şu pislikleri de falan.
好的，准备，出发。
是的。
Ya bunlar şeymiş, natif ama ya.
预 备，好的。
The sun falls in the west. We must move faster.
Eyvah.
Every second lost could mean the life of one of our shipmates.
好的，准备。
Kaptan Hank diyor işte şuradan geç buradan geç.
好的，
Oğlum buradan nasıl geçeceğim ben ya? Geri zekalı mıyım?
攻击，攻击。
Nasıl yapacağız abi şimdi ya? Şunu artık şuradan sökmemiz gerekecek. Allah be.
好的，准备，准备。
Eyvah. Bir şey oldu.
准备，是的，出发。
Yapabildik mi bari? Lan bunları nasıl öldüreceğim ben?
准备。
Oha.
出发，攻击。好的。
Oradan geçecekler. Dur şimdi. Şuraya gitmemiz lazım. Bizim şu an orası çok sakat iş. Şuraya gideceğiz ya şurası. Burayı şey yapmamız lazım. Dur. O değil işte.
救命！
Şurada villajları söyleyelim.
准是好的，出发。
Bana şey yapın abi.
什么？伐木工。
Tamam buradan şey oldu. Bana bir şey yapın.
是的，伐木工。
Şuna bir yardım edin de bu şey yapmamız gerekiyor demek ki. Oradakilerini serbest falan bırakacağız. Ya bir tane daha alsana şunu, gözünü seveyim.
出发！
Allah Allah, bana mı soruyorsun ya?
救命！
请下 命
Ah tamam işte ağaçlar kapatmış. Biz de çok rahat geçtik şu an. Tamam mı? Şu kadarcık kişiyiz abi. Allah kaç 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 kaç. Kaç gözünü seveyim kaç kaç kaç.
好的，
Diyeceğim ama dur bakayım nasıl yapacağız. Çok merak ediyorum ben.
准备结束。
Şöyle bir gel. Ha. Şimdi bizim şey yapmamız gerekiyor. 400 mü canım abi?
请 下命令。
Kaç istiyor? 250 mi? 200 tamam.
建筑工。
Hızlı yapın şunu, koş.
准备好了。
Koş hızlı yap koş.
请下命令。
什么？
Şey yap sen de şunu al ama bu bir dakika hile yazacağım artık.
准备好了。
Odun neydi lan? Neydi lan odunculuk? Ha. Bu muydu? Bu muydu oğlum? Abi benim işim var bunda ya.
建筑工，
Tamam abi sen şu an şunları yapın.
请下命令。
Çünkü bizim güçlü bir takıma ihtiyacımız var.
准备结束。好的，
Şunu anca bu hakkından gelir de bizim yapmamız gerekecek arkadaşlar. Şunları bir güzelce pataklayıp öldürmemiz. Lan sıkıntı oldu işte ya.
请下命令。
出发。
攻击。
是的。
Bokoyo Ronin gelmesi gerekiyor.
遵命。粮食工。
Heh, tamam. Ne yapalım, hile kullandık.
是的。
Sıkıldım.
粮食工。
5 tane inka falan alın.
好的。伐木工，遵命。
Şundan yok şey yapın ha. Neydi onun ismi?
伐木工，伐木工。
是的。
好的，救命！
准备结束。
Oğlum bu gidene kadar zaten bunun bütün askerlerinin hepsi öldü.
请 下命令。准备结束。是的，攻击。开始。
Bunlar bizim askerler. Vallahi bunları alırsak bizim için çok rahat falan olur. Diyeceğim. Umarım sesim gitmiyordur da videoda. Heh. Şimdi bizim için çok rahat olur. Dur şimdi. Adamı da alamadık ya. Bir şey yok ya. Dur bakayım başka
请下命。是的。
şey yap da.
出发。
Odun nasıl olsa yaptım ben. Hilacı gelecek daha.
是的，好的。
是的。
Şöyle bir şey yapalım.
好的，粮食工，准备好了。
Şöyle gelsen tamam mı?
货物工。
Git bir şey yap gözünü seveyim ya.
是的，什么？是的。
Hayat. Abi harekete geçecekler de bizim şey yapmamız lazım. Bu pislikleri öldürmemiz lazım abi. Onlar gelene kadar bizim şunları öldürmemiz lazım ki şundaki şeyleri kurtaracağız. Bizimkileri kurtaracağız. Kurtaracağız da işte nasıl kurtaracağız ben de bilmiyorum. Bu ne ya? İstemiyoruz. 75 falan. 180 diyor.
准备好了。遵命。货物出遵好的。
Neyse şunu hile kullandım da onu görmezden gelin.
货 物工。遵命。货物工出是的。
Boş ver.
货物工是的。什么？
是的，是的。
6 tane yetmez oğlum bana.
粮食工，伐木工。
Tamam şöyle bir tane gelsin. Şimdi
The convoy is on the move. Pick up your feet, men. Lives are at stake.
biz buradan yakalarız. Sıkıntı değil. Şimdi onlar bu tarafa gelecek ya biz bunları buradan öldürürüz. O bizim için sorun değil. Bak biz buradayız. Bizim için olmadı demesin. Çünkü birazdan yumruklar konuşacak arkadaşlar. Hepsini öldüreceğiz. Hepsini öldüreceğiz.
There is the prisoner convoy. Attack! Free our friends.
Oo, o ne be? Kim yaptı onu öyle? Allah be.
是的。出发。
Biz yendik kankalar. Aha hareketi gördünüz mü? Oo.
请下命令。遵命。是的。
Biz abi kurtardık şunları.
The convoy has been defeated, but our work is not yet done. There will be no rest while the enemy holds our friends.
什 么？
Bitmemiştir daha ya. O kadar da değil.
出发。是的，伐木工。请下命令。好的。粮食工。请下命令。货物工，货物工。
Abi kaç kişiyle gidiyoruz bak. Tam bir kere odun hilesi. Ana burayı hiç geçemem. Vallahi beni öldürürler ha. Vallahi öldürürler. Şuradan mı yürüyeceğiz? Ne yapacağız? Burada yol mu var? Ben anlamadım ki. Yol mu var burada ya? Buradan geçer miyiz abi? Buradan geçecek yer yok. Gözünü seveyim. Şurada da mı geçemiyoruz işte? Buradan geçiliyor. Allah Allah. Bunlar nasıl yapacak oğlum? Burada yer mi var ya? Şuraya mı patlatacağız illa? Ne yapacağız? Ne bileyim. Canları gider, yapmayın. Şöyle bir şey yapalım. Buradan dur bakayım buradan. Buradan gidilir. Oraya niye gidiyoruz biz ya?
什么？
Ya sen niye geliyorsun ya?
出发。伐木工，伐木工。
Seni mi çağırdım oğlum?
下命令。
准备好了，粮食工，粮食工。
Oradan oraya mı gideyim?
是的。
Dur şimdi abi, dur dur.
准备结束。准备出发。
好，了解しました。はい。
请下命令。遵命。
Bunun gözü de kapalı, kör halinde nasıl yürüyorsa ben de anlamadım. Yeni içe geçtiğimiz için geçemiyoruz. Şimdi şu an ne diyor? Dur şimdi, dur dur. 2 dakika, 2 tane gelecek şundan. Neyse ondan gelir ya.
是的，准备。好的，准备。开始，开始。
Bu taraftan git bakayım, dur. Aa, buradan gidemiyoruz. Ben de kör oldum. Şuradan mı git abi? Bak şurada bir yol var bak. Git oradan bir. Bakayım oradan gidilir mi? Bak gir oradan.
准备结束。
Şimdi buradan bir girelim bakayım. Buradan şey olur mu?
请下命令。
Bu ne la?
好的，
520 altın istiyor. Ay.
准备。
Ben almayacağım abi bunu ya. Şimdi öleceğiz mi öleceğiz. Bir şey olacak. Gözünü seveyim. Allah, buradan çıkarsak sakat kalır mıyız bilmiyorum ki.
好的，好的，
Abi şuradan mı gireceğiz? Buradan mı girelim? Şurada da çok uzun şeyler var. Dur bakayım şuradan bir tane yapıştırsak girer miyiz?
好的。
是的。
Oha.
准备结束。记下。开始。请下命令。
请下命令，出发。
是开始。准备结束。请下命令。
好的，出发。是的，攻击。是的，是的。
人工开始。准备。是的。
请下命令。
Abi bomba falan yok mu lan? Şuradan bir tane geçirsek şöyle. Ama kalkıp da ikinci eşit olmaz ki bu. Olur mu lan?
建筑工。
准备结束。攻击开始。
Ana bizim askerler
救命！
kapıyı da iyi vuramıyor. Sanki çok güzel mi?
是的，攻击。准备结束。准备就绪，遵命。攻击。请 下命令。
We should find another entrance into their village, one that is less painful.
Abi bak yapıyoruz, haberin olsun ha. Yetişeceğiz. Oo.
是的。
Bomba bomba yok mu ya burada?
请下 命令。
Oo geçti. Vallahi kırıldı.
好的，准备，好的，
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Böyle dümdüz gidelim böyle dümdüz falan. Böyle zarar etmeden.
准备，开始。攻击。好的，好的。
Böyle çok hızlı bir şekilde gidelim. Çok çok hızlı hızlı hızlı, ölmeden ölmeden.
准备。好的，好的，准备。
O ne be? Buralara şey yapacaksınız arkadaşlar. Bomba pat.
就
准备下命令。
Lan! İnkalıları çağıralım abi. Nereden girelim ki ben anlamadım.
准备就绪。好的，先出发，开战。是的，是的。好的，就好的，工 出发，开始的。
Geri zekalı çekil şuradan.
什么？
Tabuka.
准备好了，遵命。伐木工。
Za. Utka. Tabi. Za. Ut. Za. Utka.
Şuradan iki tane bomba aldım ama gerçi bir şey yarar mı bilmiyorum ama şu şeyciler şurada bir dursun.
Za. De. Za.
İki tane aldım bomba.
先下命令。好的，是的。先下命令，准备就绪。请出遵命，出发。好的，遵命，出发。
Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaptım ama. Şimdi buradan da böyle kes atıyoruz. Dur şimdi.
遵命。
Buradan bir vur.
开战。是的，请下命令，请下命令。
Ay öldürmeyin. Ne yapacağız? Temple'ı falan mı yakacağız? Tamam free mri diyorsun. Özgür bırak diyorsun. Tamam bırakıyoruz işte ha. Şimdi abi İnkalılarda bizim şeyler var mesela.
Tabi. Za. De. Tabi. De.
是的。
At mat yok. At da yok. Barracks var onun yerine.
建筑工。
Sorun olmaz galiba.
是的。
Lao Chen şimdi hepimizi gebertecek.
请下。请下命令。
准备好了。
是的，请下命令。攻击。
Bu güçlü. Bu Lao Chen güçlü.
是的。准备结束。
Tabuza. Kia kaya. Utka. Kia she.
请下命令。准备开始。
什么？准是的。
Başka nereden bulacağım? Aa şunu yap gel.
好的，是的。
Zade. Kia kaya.
备好的攻击，
Pisliklere fırsat olmuyor ki abi.
Zade.
请下命令。
Tabi.
是的。
Yakıyor soba gazı arkadaşlar.
是的。
请下开展。准备就绪。遵命。
是的，出发。是的，开战，攻击，准备就绪，开战。
Bu ne biçim konuşuyor lan? Hayatından Allah olmadı.
攻击。
Neyse biz şey hava gazı arkadaşlar. Benim şey de öyle askerler orada çalışırken orada hayatını kaybetti ya.
准备 好了。是的，伐木工。
Şunu al dur. İyi Hintlileri alalım bari.
开战。
Oğlum yardım etsenize, geri zekalı mısınız lan? Ne olur yaptık be. Ne yapacağız?
The village is under our control, and the hostiles have disbanded. But I still see no sign of the admiral.
Oh kazandık vallahi, çok şükür kazandık. Ay ben de içim gitti vallahi, korktum ya. Acaba bu son bölüm mü be? Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer bu video beğendiyseniz like, dislike olursa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.